Selamlar arkadaşlar. OyunPortal'dan Selim abimle birlikte Euro Truck Simulator iki maceramıza devam ediyoruz. Hoş geldin abi. Ben senin içindeyim. Bir sıkıntı olur mu?
Chester işi. Ver gazı. <laughs> Ver gazı.
<laughs> Kestim mi? Ver, ver, veriyorum abi gazı o zaman.
Aynen abi gel gidelim.
Hadi abi. Ne?
Brno'dan Dresden'e doğru gidiyoruz. Brno. Hop. Ne oluyor lan?
Hop hop. Lan abi.
Ne oldu lan?
Ulan saniye bir takla bir ya.
<laughs> Aynen daha çıkmadan Brno'dan Dresden'e gidiyoruz öyle mi?
<laughs>
Abi sen çıksana gözünü seveyim lan oğlum.
Aynen.
Çıkar çıkmaz yapma şu hareketleri ya.
Ya abi sen
Bir de arkamda böyle kereste gibi <laughs> bekliyorsun oğlum ya.
abi ya sen yaptın.
Dur şöyle bir çıkayım. Dur, uzun yolda görüşürüz Sarp. Ben seni nasıl taklaya getireceğim var ya.
Tamam. Abi hayır ya. Bu, bu bölüm takla yok abi.
Aynen olmasın mı?
Abi mobilya yirmi beş ton. Evet, mobilya mı taşıyoruz seninle?
Abi mobilya taşıyoruz yirmi beş ton. Çok güzel abi. Taşıyamıyoruz ki, çıkamadım abi. Bir müsaade etsen de çıkalım. Yoksa resetleyeceğim bak aracı burada.
Evet abi.
Hayır sen niye oradan çıkmıyorsun ki sen şu an?
Nereden abi?
Arka taraftan.
İyi abi çıktın sandım. Al çıktın bak.
Ulan çıktın sandım diyor ya. Lafa bak ya.
<laughs> Taklacı.
<laughs> Evet abi devam ediyoruz bakalım.
Taklaya geleceksin. Ta- abi sen önden gitme ya.
Brno'dan Dresden'e gidiyoruz. Hop! Ulan
Abi yavaş geç adamı.
abi adamın adama dorseyi takıyordum yemin ediyorum.
<laughs> Nereye gidiyorduk abi? Brno'dan Dresden'e.
Ne vereyim abime?
Ne? <laughs> Son zamanlar hep takla yerlere gidip geliyoruz abi.
<laughs>
Yok Brno, yok Dresden.
Aynen abi.
Hayırdır abi?
Aynen abi. Kırmızı ışık ihlali yedim ama devam ediyorum kardeşim.
Evet abi. Sen bir benim endamımı görsen. Yok ya senin endamını görelim hadi bakalım.
Aynen abi aynen. Devam hadi bakalım.
Evet abi.
Ostrava'ya sağdan giriş varmış abi.
Ostrava'ya topuklarsak bizi e, Euro gidiyiz keser abi.
Aynen. <laughs> Levha'dan gördüm. Abi buralar lan yolları mı kopyalamışlar oğlum? Burası Dijon Lyon yoluna benziyor.
Vay pro konuşuyor. Dijon Lyon yoluna benziyor falan.
Abi biz aynen abi biz Dijon harbiden çok benziyor ama ha.
Evet.
Arkadaşlar şimdi görünce şu dönüşü hatırlarlar. Praha.
Evet abi. Ya yok zaten yollar kopya abi. Daha demin bir kas.
Aynen ha yollar harbi kopya.
Ula çarptın mı? Arada bir on F P S'ye düşüyor abi. Ha- Yani ilginç bir durum.
Yo benim sistem güzel. Ben kırk F P S'de oynuyorum sen.
Hop hop lan ad- adam önüme kırdı. Adam önüme kırdı.
Ciddi misin?
Ayıp be ayıp. Rafael David Santos ulan.
Abi abi uzun yola çek o elemana.
Koskoca Euro Truck'ta en bulaşılmayacak serseri ikiliye bulaştın.
Bittin oğlum sen.
Bitti sen var ya. <laughs> Şimdi
Oo abi burada ne? Lan bunların yüzünden düşüyor F P S görüyor musun sağ tarafı?
abi şu an yeminle yirmi bir F P S'yim, izleyen arkadaşlar kusura bakmasın, biliyorsunuz daha önceki videolarda hiçbir kasma yaşamadım ama şu an
Şimdi bendeki kasma sana geçti abi. Ben otuz F P S'de oynuyorum şu an sabit.
şu an kokpitte yirmi F P S abi.
Abi şu elemanlardan kaynaklanıyor ya.
Ve aşağıda herkes herkes kickleniyor abi. Şu David nerede abi, dur. Evet çok burada niye burnadı? Abi yavaşla biraz abi. Şş,
Abi adamlar şey yapıyor. Ha, elemanı mı taklaya getireceğiz?
aynen ay, abi şş, abi dur şimdi dur.
Geliyor değil mi o?
Bekle bekle.
Dır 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 dır.
Abi ben mi getireyim sana mı bırakayım?
Sen bana bırak abi. Bana bırak.
Tamam abi sana bıraktım. Vallahi sana bıraktım. Hadi.
Gerçi sen aynen.
Yaklaşıyor. Ben videodayım da olsun, seni önden göreyim hadi.
Tamam. Önüne kırdım ama bak kırmadıysa
Kırdı kırdı vallahi, girdi dibime girdi.
adamı boşuna taklaya getirmeyeyim yani.
Tamam. Şu an yanımdan geçiyor bak, kırmıyorum. Ay dayanamıyorum. Elim kaşınıyor.
<laughs>
Abi kırmam lazım. Neyse tamam kırmadım hadi. Hadi kırmadım.
Kırma abi kırma.
Soldan gidiyorum tamam mı?
Aynen abi soldan git.
Hadi var ya abi, bariyerlere çıkart. Hadi dikkat et. Yamuk yaptı abi.
Abi eleman çok yavaş geliyor yalnız.
Evet sen de biraz yavaşla sonra kır önünü.
Abi bak şimdi bak. Burada öyle deli bir yer var ki bak şimdi olayı iyi izle.
Abi bak yemin ederim elim kaşındı solumdan geçerken ça- kıramadım ya önüne.
Aynen olayı iyi izle, olayı iyi izle. Hop! Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. <laughs> Abi.
<laughs> Abi, abi sen de uçtun, ne oldu?
Abi ben de uçtum çok fena ya.
Abi taklaya geldin iyi mi?
Aynen ya.
<laughs>
Abi adama bir şey olmadı.
Abi neden biliyor musun? Lag oluyor ya.
Aynen.
Ee, bundan önceki bölümlerde de hani benim başıma gelmişti. Ee, ben senin önüne kırıyorum sanıyorum. Seni taklaya getireceğim sanıyorum ama bir bakıyorum ben havalanıyorum hani. O durum sana oldu.
Aynen abi aynen.
O lag'dan oluyor işte ama ben şimdi ona yetişeceğim abi.
Ya yalnız bizde yirmi beş ton var. Sarp ne yapacağız biz bu yirmi beş tonla ya?
Değil mi ya? Bir de doksan hız koymuşlar. Benim araçtan hiç motor sesi çıkmıyor abi.
Aynen.
Hayırdır? Ben bir solda bir dörtlüleri yakayım mı?
Scan- Scania'dan genelde çok az motor sesi çıkar zaten ya.
Evet.
Bende de mesela şu an sesler açık ama.
Ben ben bir sola kırdım abi. Şu sesi bir arttırmayı deneyeyim bakayım.
Aynen. Müziği kısabilirsin ya. Şeyi artır.
Yok müzik yok zaten. Ses efekti seviyesini arttırdım.
Aynen çok çok fazla sesi duyulmuyor zaten. Bende de biraz yüksek.
Abi hani ikinci kameraya geçince duyuluyor da ilk kamerada cidden duyulmuyor.
Yok kokpitten zaten çok duyulmuyor ya.
Aynen. Tamam abi. Neyse böyle devam.
Aynen abi devam.
Motordan ses çıkmıyor. Yağ gibi motor. Ne yapayım yani ben?
Aynen abi aynen.
Sıkıntı yok. Yola devam abi.
Aynen devam da abi. Biz harbiden çok yavaş ilerliyoruz ya.
Abi yirmi beş ton sürünce öyle oluyor yani. Ya çıkamıyor, araç çıkamıyor. Bir de vermişler Scania'yı.
Ya Scania güzeldir de bu tırın herhalde şeyi Hmm,
Çekiş gücü bir sakat değil mi?
aynen.
Gel beni bili bili.
Beygiri düşük abi.
<laughs> Gel beni bili bili. <laughs>
<laughs> Gel beni bile bile. Yalnız biz seninle kopya gibiyiz yani. İki tane yeşil Stokas'a falan gidiyoruz.
Aynen. Aynı araç. Millet gören böyle diyor. Hayırdır? Bunlar ikiz mi ne ya?
<laughs>
Ben şu sağdan sortu alayım gene ya. Eski günlerdeki gibi.
Al abi al. Al abi sen sortini kap.
Kaptım abi, hadi bakalım.
Hop.
Abi harbi tır gitmiyor ya.
Değil mi? Çok uyuz bir durum.
Aynen tır gitmiyor yani. Resmen gitmiyor. Ha, bildiğin gitmiyor.
Evet ya. Ben hızlandım ama şimdi bir sorti alınca.
Aynen.
Demek ki sorti hızlandırır abi. Aklında kalsın.
Orada bir yokuş aşağı bir eğim falan mı vardı acaba oradan mı?
<laughs> Aynen abi, çıkamadık.
<laughs> Abi burası da paso tırmanma şeridi. Bu arada arkadaşlar farklar yani bölümlerde oynuyoruz yani.
Evet abi.
Ha.
Aynen yani.
Farklı mekanlar geziyoruz artık.
Aynen. Artık farklı mekanların şerefine like patlatırsınız yani.
Yalnız az önceki yol aynen az önceki yol copy copy paste'ydi ya resmen yani direkt.
<laughs> Abi yollar zaten çoğu kopyası. Bu yol da biliyorum, ben hatırlıyorum bu yolu.
Aa evet lan bu yol evet.
Bu yanda aynı şeyler var hani.
Ulan takli Euro Takli Simulator geliştiricileri yapmayın.
Aynen. Gel senle bir Euro S C S Software yazalım. Bakın biz Türkiye olarak, e, Türkler olarak bu oyunu e, yirmi beş otuz bölüm çektik ama ayıp ediyorsunuz yani yolları kopyalayarak. En azından en az en azından bize özel yollar yapın diyelim abi.
Ayıp ediyorsun kardeş. <laughs> Aynen o da sana şöyle diyecek. Ne vereyim abime?
<laughs> Benim abi.
<laughs> Ne vereceksin bana? Ne vereceksin bana?
Abi sen benim önüme geç de bir endamını görelim.
Abi ben geçemiyorum ki istesem de. Bak bak karşıdaki taklitçilere bak.
Niye abi?
Taklitçi.
Taklici. Ha yavaş değil mi? Neyse şu şuradan bir aşağı ineceksin abi.
Eyvallah kardeş.
Orada hızlanırsın, geçersin.
Aynen abi. Yok ben seni izleyerek gidiyorum ya. Gayet güzel.
Ama ben seni izleyemiyorum abi.
Abi sen beni izleme zaten ya. Ne yapacaksın sen beni ya?
Niye abi ya?
Yok abi güzel böyle. Bak ne güzel. Tatlı tatlı ilerliyoruz.
Abi sen bence bak hızlanmışken geç abi.
Taklaya mal vermeden. Hızlanamıyorum ki abi ben. altmış dörtle gidiyorum.
altmış dört mü ben?
Aynen.
<laughs>
<laughs>
altmış dört ne ya? Abi
Ya abi e, harbiden şeyi özledim ya.
neyi abi? yüz kırkla viraja girdiğim günleri mi?
Aynen ya. yüz kırkları özledim abi.
Türk konvoyu.
Aynen.
İki kişilik konvoy.
Abi ilerliyoruz. Dur bakalım. Ya
Ulan bak gene yokuş.
yokuşları sevmiyorum abi bu oyunda artık.
Para çıkmıyor. Ne mobilyaymış kardeş ya.
Çıkmıyor lan. Aynen ya.
Ne dayadınız bize var ya.
Kom abi var ya. Yani on,
on tonluk koltuk icat etmişler, bize dayamışlar, götürüyoruz ha.
harbiden var ya otuz tane evi şey yaparsın abi.
Aha aha aşağı gidiyoruz şimdi, süper. Hızlan abi, doksan oldum ben.
Evet. Aynen ben de doksan oldum.
Oo, doksan yedi.
Ulan madem hız limiti koydunuz nasıl yokuş aşağı hız alıyor bu araba ya?
<laughs>
Bir ara imza falan toplamışlar galiba. Hız limitinin kaldırılması için.
Evet abi.
Sarp ne diyorsun? Biz bir taklacı tayfa olarak <laughs> bir imza kampanyası düzenleyelim mi?
İ- Düzenleyelim abi. Ben sağda bir benzin alayım ya.
Aynen al abi sen benzinli.
Bayağıdır benzin de almayık.
Evet abi. Dolduruyorum.
Doldur abi.
Oo abi mazot bir otuz dokuz olmuş.
Abi ne olacak bu memleketin <laughs> hali böyle ya?
Ne bileyim abi, şuna bak ya. Full depo beş yüz on iki euro abi.
Aynen. Gel abi gel.
Geçeyim abi önünden, bekle beni.
Taklici.
De
Oo, burası güzel abi. Bak aşağı şimdi kaydıracağız.
kaydır abi kaydır.
Ver boşa abi. Kestir işi. Ver boşa.
Abi ben aşağı inerken bile gazdayım.
Aynen abi, ne yapalım?
Yani çünkü takta bir durum biliyorsun.
Aynen. Bu oyunun müziği de kafasına göre bir çalıyor bir çalmıyor. Niye böyle Sarp?
Evet. Bilmiyorum ki abi ya.
Tuhaf tuhaf hareketler abi.
Değil mi?
Aynen. Hop. <laughs>
<laughs> Abi ya. Nasıl kırdı önüme bak, artık tanımışım var ya. Oraya kadar gelip hemen frene asıldım abi.
Abi.
Abi sen bir, bir senin önüne geçeyim ben ya.
Abi ben ben kırarım abi.
Daha demin arkamdaydın. Niye sen geçmedin önüme? O an geçecektin abi.
Oo bak çok güzel bir sortilik yer var. Sarp.
Aynen, aynen. Gidiyorsun, ben benzin alırken önüme geçiyorsun abi. Olmaz bak. Nerede sorti?
E abicim bu sağ taraftaydı, kaçırdın.
Ha evet evet, onu gördüm.
Ara sıra Mervan da alıyor abi o tarz yerlerden. Senin gibi sorti alıp çıkıyor. Hop.
Hop abi tak. Oo tamam, bir şey olmadı.
Diyor taklaya gelmedi. Hiçbir şey olmadı abi.
Hiçbir şey olmadı abi. Ha,
Sana sana ne geldi? Var mı bir şey?
hiçbir şey yok abi.
<laughs> Oğlum sen beni taklaya getiremezsin.
Bir şey ne oldu?
Bu arada arkadaşlar bu videoyu şu an izliyorsunuz.
Abi.
Yarın, yani izlediğiniz günün ertesi günü bir video <laughs> gelecek.
Hayır abi yok.
Bir video gelecek arkadaşlar.
Yok, önemli bir şey yok ya. O kadar heyecanlanmayın.
Yani izlemeniz lazım diyorum. Bakın.
<laughs>
Ertesi gün öğlen bir video gelecek.
Evet abi.
Göreceksiniz abi kim nasıl taklaya gelmiş göreceksiniz. Hadi bakalım bunu da buradan duyurusunu yapmış olalım.
Hop hop sekiz F P S.
Sarp senin yılın taklasıydı abi o ya.
Evet abi.
Yılın taklası yani. Şu zamana kadar çektiğimiz bütün oyunların, e, daha doğrusu bölümlerin yani best of the takla ya.
Ya abi ya, onu best of the taklaya koysam mı acaba?
<laughs> Abi koy bence. Çok pis taklaya geldin o şeyden. Bu arada ne iş abi? Ha, evet.
Mobese'den geç abi, sıkıntı yok.
Abi Praha, Praha'ya geldik.
Oo, kasıyor abi.
Ha, Praha'da kasar abi. Yalnız ben otuz F P S sabit bende ya. Sende niye kasıyor böyle?
E, Fraps abi.
Upload falan mı yapıyorsun?
Yok abi, Fraps'tan dolayı yirmi üç yirmi dörtte takılıyor. Hop, yanlış yerden girdim ben abi.
Aynen abi. Oo. Yok abi. Yanlış yerden mi girdin?
Ama olsun, buradan da veriyor yol.
Harbiden yanlış yerden girdin ha.
Buradan da veriyor yol ama. Sıkıntı yok, geliyor.
Sıkıntı yok.
Abi ben senin önüne kırdım ya.
Evet.
O ara ne oldu biliyor musun? Mobilyalar o kadar ağır ki ikisi çarpışınca hiçbir etki yaratmadı yani.
Ne oldu? <laughs>
Çünkü ağırız abi, hani devrilmiyoruz, anladın? Ama bir, bir on yedi ton oldu mu böyleyiz bak.
Aynen ya.
Bir önüne kırıyorsun, hop taklaya geldin.
Abi tonajı az olan yükleri alalım bundan sonra ya.
Evet ya, bu ne abi, yirmi beş ton. Git git bitmiyor be ya.
Ya çok yavaş gidiyor be abi.
Evet ya abi, yavaş gitmesi geçtim. Cidden bak, ben senin orada önüne kırdım. Orada bir lag olayı da var. Sen bir yan döndün falan. Ben bana da bir şey oldu da hiç hasar olmadı mesela. Oyunda çok hata var. Taklı bir durum.
Aynen.
Ve şu an bayağı kişi oynuyor ya.
Aynen abi.
Ne ayak?
Abi şöyle bir sortu alayım.
<laughs> seksen altı kilometre var, hadi bakalım. Ben dışarıdan sürüyorum azıcık.
Aynen. Abini ilk defa taklaya gelmedik yani.
Sen geldin abi.
Güzel. Fena değil. Yok.
Geldin abi.
Bende hiç hasar yok ya abi.
Nasıl yok?
Yok sıfır.
Sıfır mı?
Yok abi orada lag oldu sana galiba. Nasıl taklaya geldin?
E sen bir ters döndün abi. Ya ters dönmedin de bir yan yattın yani.
Yok. Pardon. Yok abi yan falan yatmadım ya. Sen öyle mi gördün?
Ay pardon, yan yattın diyorum. Yani böyle bir çekicim böyle bir sarsıldı, bir şey oldu yani.
Yok hiçbir şey olmadı bana. Oğlum bu oyun kafayı yemiş ya.
Aynen.
Sıfır sıfır hata bende şey.
Abi takla ya.
Aynen vallahi takla ya.
Sen sen bana bir şey oldu olarak gördün değil mi?
Evet ben de senin şey gördüm yani sen de bayağı bir olaya girdin.
Aynen. Ya ben
Abi hop şuradan bir sortu alacağım.
Allah abi.
Abi bende bir şey olmadı ya. Bir sıkıntı olmadı ya.
Sen sortiyi yavaş al abi.
Yok abi gayet güzel <laughs> aldım ve senin önüne geçtim. Sortilerde araç niye hızlanır ya?
Ne bileyim abi.
Bak onu da çözmüş olduk arkadaşlar. Sortilerde araç hızlanıyor.
<laughs> Sortilerde evet aynen. Ben bir de yavaşladım abi biraz.
Bak Sarp'ın gerisindeydim. Yavaşladın mı sen? Tabii beni taklaya getirecektin değil mi? Tam denk getirecektin öyle çıkışıma falan.
Abi yok öyle bir fikir anla öyle bir fikir.
Tabii ben sortide, sortide hızlanınca tabii senin o fikir taklaya geldi değil mi?
Evet ya.
Aynen biliyorum abi ben.
Ulan beynimi okudun abi. Yani ben sen oradan çıkacaktın, ben oradan sen çıkar çıkmaz var ya seni taklaya getirecektim ama olmadı.
Ben biliyorum abi. Aynen biliyorum abi.
Fazla yavaşlamışım.
Hayır sortide bir de hızlanıyor. Onu fark ettim.
Evet. Değil mi? Ben de hızlandım ya işte geçen sortide.
Aynen. Aynen abi.
Sen biraz yavaşla abi, fark attın bana.
Gel abi.
Bir elliye kadar düş abi.
Aynen. İleride bir tünel var.
Evet abi, elli kilometre var. Kes tıraşı. Ver gazı.
Ver gazı abi, ver gazı, hadi bakalım.
O hız sınırı ihlali. Taklaya geldi.
Radar radar vardı zaten geride ya. Ben de yedim.
Evet gö gördüm de hiç tınlamadım abi. Para bok olduğu için.
Aynen. Ya zaten,
<laughs>
abi zaten doksanla gidiyoruz. Gözünü seveyim. Ne hız sınırı ya.
Aynen.
Şuna bak ya. Ya sümüklü böcek hızında gidiyoruz aynen.
Evet.
Baksana şuna.
Saat.
Abi ben single'a girdim. Otobüs modu inceledim. Ee, yani bugün izlemiş olmalılar arkadaşlar sen bu videoyu attığında.
Evet.
E gör yani yüz kırk, yüz elli, yüz altmış abi ya.
<laughs> Öyle abi single'da.
Abi nasıl hızlı gidiyor? Sanki Ferrari kullanıyorum yemin ediyorum. Hani burada alışmışız ya düşük hızlara.
Aynen. Ben de şu sağdan bir sortu alayım bakalım ne kadar hızlanacak. Ama zaten doksanla gidiyordum, hızlanmıyor.
Hızlanmıyor abi, hızlanmıyor. Devam abi.
Ulan çok pis sortu alıyorum be. Yavaşla abi, gözünü seveyim. Bak bana beş yüz metre fark attı.
Aynen.
Ya ileride bir sorti var.
Aynen abi, sorti var. Ben şu an yavaşladım. Yan yoldan giriş yapacağım.
Yap abi girişini. Oo, buradan aşağı mı iniyoruz?
Aynen.
Of of of. Abi. Abi.
Gel abi gel.
Abi. Abi. Abi.
Hop!
Hop, taklaya geldi.
Taklaya geldi. <laughs> Taklaya geldi Sarp.
Ta Oo düzeldi.
Ulan var ya nasıl taklaya getirdim ama seni.
Ulan. Abi.
Ulan var ya harbi. O arkanda man var. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş. Aleykümselam. Lojistik Kenny ne haber? <laughs> Oğlum adamın önünde. Of!
<laughs> Oo, oo.
Ulan
Aa, ban diyor. Ban, kaç. Kaç.
abi okey ban diyor.
Abi kaç.
Abi seni banlayacak o adam. Beni banlamayacak ki.
Kaç. Abi. Abi ben kaçıyorum.
Oo abi.
Topuk. Abi adama ne oldu ya? Yemin yemin ederim
Seni seni banlayacak o. O çok pis taklaya geldi. Seni banlayacak abi.
abi çarpıldı. Yeminle çarpıldı.
İnşallah senin yüzünden beni de banlamaz.
Yok abi, biz ortak değiliz ya, sıkıntı yok. Ulan herif çarpıldı. Karşı şerite geçti ve yerin dibine girdi abi, ben topukluyorum.
Abi sen topukla bak, ban yiyeceksin. Şu an önümden kaybolursan hiç şaşırmam.
Evet abi vallahi epik ban olur. Ulan ulan
<laughs> Abi sana perma ban çakacak adam bak.
aynen benim acil eee, tövbe etmem lazım bunlara abi.
Abi git özür dile adamdan. <laughs>
Ulan abi sorry de demedim öküz gibi ya.
Adam ok ban dedi. Taklaya getirecek beni abi.
Abi şu an seni arıyor adam.
Evet.
Harbi Mobese kameralarından seni arıyor. Sarp.
<laughs> Uuu kırmızı ışık ihlali diyelim. Tüm kurallara aykırıyım ya.
Aynen.
Ulan acaba multiplayer'in yapımcıları bizi gördü.
Sarp.
Bunlar video çekiyor. Biz bunları banlamayalım. Tatlı tatlı oynasınlar mı dedi acaba?
Abi inşallah ban yemezsin. Hadi bakalım.
Evet abi, park işine girmeyeceğim. Hiç ban yememek için hemen topuklamak istiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> İnşallah ban yememişimdir. <laughs> Bundan sonraki videoda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.